Ben şuraya birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar karakter çıkınca arkadaşlar çıldıran çocukları izleyeceğiz. İzleyeceğimiz kanalın ismi BOĞADAM arkadaşlar. Onun da aşağıda arkadaşlar ismi var. Hemen videomuza geçelim.
Hadi. Frank çıktı. Frank çıktı.
Arkadaşlar Frank çıktı. Çok sevinçliyim.
Frank çıktı.
Oh. Şunu da alıp
Frank'e Abi.
vereyim. Oh yeah. <laughs> Çok güzel.
Oh yeah. Kol çıktı mı? Lan kol kupa yolu.
Var. Merak ettim arkadaşlar. Sizinle birlikte yapmayı denemek istedim. Şimdi bu ikisi var bende. Arkadaşlar ben en son buraya gitmiştim. Bunlar da yanıp sönüyordu.
Hadi videoya geç.
Onlara da tıkladım. Onlardan da
Like atın arkadaşlar ve abone de olun.
bir şey çıktı.
Tamam.
Merak ettim. Şimdi bunu da sizlerle açacağım.
Lan kupa yolu kupa.
Merak ettim. Ne bu ya? Hep söylüyor, tıklayayım bakayım. Ne oluyor ya? Ne bu? Karakter çıktı. Karakter çıktı. Ne bu? Karakter çıktı. Karakter çıktı. Colt çıktı. Colt çıktı. Bakayım, bakayım. Nasıl? Bakayım. Vallahi Colt çıktı. Montaj tarzı beni. Colt çıktı.
Ay.
Colt, Colt. Ah.
Yok.
Vallahi Colt çıktı.
Kol abi.
Colt, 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 Colt. Colt, Colt. Vallahi Colt çıktı. Billahi Colt çıktı.
Ne yapıyorsun lan sen arkada? O ses ne?
Ay, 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 ay.
Uy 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 ne lan?
Vallahi çıktı, billahi çıktı, vallahi çıktı, billahi çıktı, vallahi çıktı, billahi çıktı. Oo. Arkadaşlar bu oyunu bana öğrettiğiniz için teşekkürler. Ay. Şuna bak. Çok güzel. Kol çıktı, kol çıktı, kol çıktı, kol çıktı. Çıktı, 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 çıktı.
Kol mu?
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
3 numara.
Açsana. Ben de evde küfür ediyorum, bağırıyorum.
Sen de.
Oo, sen de çıktı. Sen de çıktı lan. Sen de çıktı. Sen de çıktı. Sen de çıktı.
Ulan ben seni ben seni
Ne oluyor lan?
Sen de çıktı.
Lan.
Ya Efe sen de çıktı lan.
Orada 50 kişi var galiba.
Hayır video çekiyorum.
Sana mı?
Evet. Oha. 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 Şaka yapmaya devam. Oha. Oha. Oğlum elim titriyor. Ya sen de çıktı sen de.
Elim mi titriyor?
Sen de. Oğlum ne yapıyorsun? Oha. Oha.
Bunlara karakter veriyor.
5000. Bir de efsane bir daha çıkıyor. Yok be oğlum yeter. Oğlum
Kalan IQ 45. Acaba bizler neler neler göreceğiz. 4 numara. Rosa çıktı diye sevinmezsin be.
Kutu açacağım. Karakter çıkmasını istiyorum. Bakalım ne çıkacak.
İstiyor mu? Al çıktı.
Oldu. Ne çıktı? Rosa! Rosa çıktı! Rosa! Rosa çıktı! Vallahi Rosa çıktı.
O Rosa ne lan? Rosa Rosa.
Rosa çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Rosa.
Kalan IQ 25. Reklam. 5 numara Tara çıktı. Tara iyi yani. İyi. Buna da yani bence sevinmezsin.
6 kutu kaldı. Tera!
Tara çıktı diye yani.
Oha!
Ben olsam sevinmem.
Bakayım. Tera çıktı. Yok artık. Tera!
Tara ne lan Tara?
Bekle ben de açayım mı?
Ne oluyor lan?
Bir de Leon çıkar ben. Bir saniye dur be. Oha.
Sağır oldum bir dakika. Heh. Açabilirim. Kalan IQ acaba 5 olacak. 6 numara Carl çıktı. Carl.
Çıktı, kar çıktı. Vallahi çıktı arkadaşlar. Kar, kar, kar.
Tamam lan.
Kar kasması bu belki fırlatır süper saldırısı neyse araba çıkıcı çıktı. Yes. Yes, Carl çıktı be. Yes be. İşte budur. Ye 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 Carl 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 Carl. Carl çıktı arkadaşlar. Carl.
KKK.
Montaj Stars al beni lütfen Montaj Stars. Carl çıktı Montaj Stars.
Lan şarjı bitiyor çocuğun.
Lütfen al beni.
Oyun var.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Evet.
Lan niye kapatıyorum videoyu? Kalan IQ 0.
7. Jesse çıktı. Jesse kupa yoluydu. Ben öyle biliyorum. Lan yemek yiyor çocuklar.
Hayır çıkmadı.
Çıkmadı, Jesse çıkmıyor.
Aynen çık.
Aa, Jesse çıktı. Aa, Jesse.
Lan Jesse kupa yolu.
Aa, Jesse çıktı.
Çıktı.
Bak.
Ay. Wow, çıktı. Buradan bro çıktı arkadaşlar. Ya karakter vermem lazım. Oha savaşçılar bir ve Jesse. Ama Jesse ile oynamayacağım. Bu arada gelir gel.
Kalan IQ eksi 20. 8 numara Piper çıktı.
Altın ver. 80 verdi ya. Ha, bari bonus. Oh! Arkadaşlar! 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 Özür dilerim. Piper çıktı. Arkadaşlar bunu montaj Stars'a koyun. Arkadaşlar. Piper çıktı.
Çocuk orada ölüyor, ölüyor. Boğamıyor kendini, boğamıyor.
Piper açıldı lan.
Piper açıldı.
Favori karakterim arka. Favori karakterim.
Favori.
Oha. Arkadaşlar bunu ne olur mu?
Alan 2 30, eksi 30. 9 numara. Leon çıktı. Leon.
Oranımız yükselmiş olsun bari. Oranı 6-7-2 ile. Leon. Leon. Leon! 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 Arkadaşlar Leon çıktı.
Lan boşa bağırma.
Leon! Leon çıktı arkadaşlar. Leon. 80 taşa da skin'i satılıyor. Devam edelim abi, Leon çıktı. Ve abi Leon. Arkadaşlar Leon çıktı. Beni çıldıran veletlere koyun. Arkadaşlar Leon. Şu kutuları hemen bitirmek istiyorum.
Leon.
Leon çıktı.
Tık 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 sesler geliyor lan.
Arkadaşlar hiç beklemediğim bir anda Leon döndü. Leon, Leon arkadaşlar, Leon.
Öldü mü?
Leon. Geçip geliyorum. Evet arkadaşlar bundaki de hemen.
Kalan IQ eksi 5. İnşallah 100 olmaz. Yüzde çok şeyler olabilir.
10 numara bul çıktı. Lan bul kupa yolu.
Buyu mu?
Saygı diye bir şey duydun mu hiç hayatında?
Abi reklam ne ya?
Saygı.
Kapat kapat ya. Yok, çocuğun içine bul giriyor. O ses ne lan? Sopa mı lan oradaki? Devam edelim. Çıktı.
Çıktı. Bul çıktı. Yemin et. Yemin et. O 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 çıktı. Çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar karakter çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar karakter çıktı. Arkadaşlar, arkadaşlar karakter çıktı.
Ne oluyor lan? Falan IQ. Abu. He. Bitmiş.